Baba dost mudur, arkadaş mı? Dünyanın en ulvi, en değerli mesleğinden, en büyük nimetinden ve ne anlama geldiğinden bahsetmek, bu konuyu siz değerli dinleyenlerime anlatmak istiyorum. Baba, öncelikle hem dünyaya hem de ahirete açılan bir kapıdır. Dünyada rızık kapısı, ekmek kapısı, huzur kapısı, mutluluk kapısıdır. Onun gölgesinde, onun arkasında, onun selametinde, onun şefkat ve merhametinde büyür evlatlar. Hayat onunla başlar, onunla büyür, onunla öğrenilir her şey. O senin sönmeyen ocağın, kök dal salıp çoğalacak bucağın, omuzuna kafanı yaslayıp uyuyacak kucağın. Diliyle değil, çoğu zaman gözüyle konuşur seninle. Yaptırarak değil, kendisi bizzat yaparak, yaşatarak, türlü çeşit acı ve sıkıntılara katlanarak konuşur seninle. Kaç yaşında olursan ol, benim oğlan, benim kız diyerek başlar söze. Öyle konuşur seninle. Onun hakkını ödeyebilmek ne mümkün. O, hayırlı bir evlat bırakmanın, kimseye muhtaç olmamanın, çocuklarım perişan olmasın, benim çektiğim sıkıntıyı onlar çekmesin duygu ve düşüncesinin peşindedir. O, helal rızık kazanmanın, evlatların kursağına haram lokma girmesin düşüncesinin peşindedir. Bu kadar büyük bir hayatın yükünü omuzlamıştır çelimsiz bedenine, bütün ağırlığı ile. O, komşudan, dost akrabadan, arkadaş ve tanıdıklarından geri kalmamanın, onlarla birlikte yol alabilmenin peşindedir. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam onun hakkının ne kadar büyük olduğunu şöyle anlatır biz ümmetlerine. Hiçbir çocuk babasının hakkını tam da ödeyemez. Ancak babası birinin kölesi olur da o da onu satın alıp azat etmiş olursa belki der Efendimiz. O bizim cennet kapımızdır. Kulağımıza okunan ezan, kamet ve güzel bir isimle başlatır yaşam yolculuğumuzu. Daha konuşmaya başlar başlamaz oğlum, kızım, Allah kaç. Peygamberimizin adı neydi diyerek büyürüz onun gönlünde ve kalbinde. Bu serüvende başlar kızlar annelerini, oğullar babalarını taklit etmeye başlar hayatın dolambaçlı, inişli çıkışlı yollarına. Baba evladın elinden tutar, mahalle mescidine, camisine birlikte giderler. Yaşlar biraz büyüyünce birlikte açarlar dükkanın kepenklerini. Birlikte tutarlar tarlanın yolunu. Her işinde baba evlada uzun uzun nasihatlerde bulunur. Yolculuk yapsalar anlatır. Bir yerde çalışsalar anlatır. Her halükarda evladına nasihat eder. Tıpkı Lokman aleyhissalatu vesselamın anlattığı gibi. Yavrucuğum, yaptığın iş iyilik veya kötülük bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa ve bu bir kayanın içinde veya göklerde yahut yerin derinliklerinde bulunsa yine de Allah onu senin karşına getirir.
Yavrucuğum, namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten vazgeçirmeye çalış. Başına gelenlere sabret. Doğrusu bunlar azmedilmeye değer işlerdir. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Zira Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseyi asla sevmez. Yürüyüşünde tabi ol, sesini alçalt. Çünkü o bizim cennet kapımızdır. Hiçbir baba evladının dünyada sıkıntı çekmesini istemediği gibi ahirette de sıkıntı çekmesini istemez. Rabbimizin merhameti zaten böyle değil midir? Babalık vermektir, babalık korumaktır, babalık yol göstermektir. Babalık evlatları için gözyaşını yanağına değil ciğerine akıtmaktır. Babalık mutluluğunu parlayan göz bebekleriyle anlatmaktır. Babalık evlatlar için ekip dikmek, onlar için yaşamaktır. Babalık işte arkadaştan öte bir şeydir. Evlatlarının sıkıntısını da sırlarını da mezara kadar saklayabilen dünyanın en iyi, en fedakar, en cömert adamıdır. Dünyanın en iyi dostudur. O evinin emini, ev halkının reisi, sorumlusudur. Çünkü o ev halkının hesabının da kendisinden sorulacağını bilir. Bu bilinçle yaşar ve taşır hayatın bütün yükünü omuzlarında. Böyle bir baba olsa olsa Allah'ın en iyi dostu olur. Rabbimizin dostu olabilmek ve kalabilmek dilek ve duasıyla Allah'a emanet olunuz. Hüseyin Okuş, Ünye Müftüsü.